Amasya görüşmeleri yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz. İstanbul Hükümeti Salih Paşa, Temsil Heyeti Mustafa Kemal. Bu görüşmeler Salih Paşa ile Mustafa Kemal arasında yapılıyor. Peki kararlar neler? Anadolu ve Rumeli Hukuk Cemiyeti Anadolu, İstanbul hükümetince resmi olarak tanınıyor arkadaşlar. İleride yapılacak barış görüşmelerine gidecek olan heyeti temsil heyeti belirleyecek. Azınlıklara siyasi ve sosyal dengeyi bozacak ayrıcalıklar verilmeyecek. Sivas kararları İstanbul hükümetince kabul edilecek. Zararlı cemiyetler kapatılacak. Kapalı olan Osmanlı Mebusan Meclisi arkadaşlar açılacak ve ülke genelinde seçimler yapılacak. Güvenlik sebebiyle Mebusan Meclisi İstanbul dışında açılacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Güvenlik sorunu var. Bu yüzden Mebusan Meclisi İstanbul dışında açılacak. Bir dikkatimiz var arkadaşlar. Amasya görüşmeleriyle temsil heyeti İstanbul hükümetince Ali Rıza Paşa hükümeti ilk defa resmi olarak tanınmıştır. Seçimler yapıldı ve Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçildi. Hakkındaki idam kararından dolayı İstanbul'a gidemedi. Kendisi bu gelişmeler üzerine yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya geldi. Peki. Bu da Amasya görüşmeleri bu şekilde Salih Paşa ve Mustafa Kemal arasında.